Artık yeni kanala geçtik ama neden? Başımıza ne gelmişti hatırlıyor musunuz? İzlenmelerimiz AdWords üzerinden reklam veriliyor. Fakat YouTube bizim izlenmelerimizi siliyordu. Ve 28 Şubat'tan beri bu bizim başımıza geliyordu. Biz de reklam vermeyi durdurup durum incelemesi yaptık. Video yayınlamayacağımız için de sizlere bir bilgilendirme videosu yayınlamıştık. Peki sonuç ne oldu? JetKite firması bize reklam danışmanlığı yaptı ve sorunumuz çözüldü. Çözülmesine çözüldü. Ama algoritma kafaya takmış bir kere. Reklam danışmanımızla yaptığımız istişareler sonucu yeni kanal açmaya karar verdik. Peki biz bu süreçte ne yaptık derseniz? Her gün sabah erkenden yine kalktık, durum incelememizi yaptık, toplantılarımızı yaptık. Bu sorunla ilgili bir sürü araştırmamızı yaptık. Başka kimlerde böyle sorunlar var diye. Benzer sorunlarla karşılaştık. Ha bu arada YouTube'dan bize geri dönüş oldu mu diye soracak olursanız hayır olmadı. YouTube yine her zamanki gibi ben doğrusunu bilirim diyerek işlerine devam ediyor. Pek kale almıyor. Bir teşekkürü de Kural 21 dizi ekibine yapmak istiyorum. Bize dışarıdan çok destek verdiler. Fikir istişaresinde bulunduk. Moral motivasyon olarak çok büyük destek verdiler. Üniversite yıllarından arkadaşız. Daha önce beraber yaptığımız küçük bir proje de vardı. Yine onlara da çok teşekkür ederim. Şu anda çok güzel bir YouTube dizisi yayınlıyorlar. Başarılarınızın devamını diliyorum arkadaşlar. Devam böyle. Tabii bu süreçte korona ülkemize girdi bir de. Hızla yayıldı. Biz de kendimizi eve kapattık. Doğru olanı yaptık aslında. Daha çok araştırma yaptık. Evde boş boş vakit geçirmek yerine bir şeyleri daha çok araştırdık. Yeni şeyler öğrendik. Yeni konular belirledik. Biz ekibimizle tokalaşmıyoruz bile artık. Garip karşılanabilir ama böyle sarılasım geliyor artık o insanlara. Yani çok sevdiğim insanlar, ekip arkadaşlarım. Yani sarılası geliyor insanın ama bir şey yapamıyor, içi gidiyor. Ama olsun, bu zor günleri de hep birlikte atlatacağız. Çok az kaldı. Birazcık daha sabredeceğiz sadece. Şu an Çin'de her şey kontrol altında. Biz de böyle olabiliriz. Şimdi artık kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki biz kimiz? Ben kimim? Ve biz burada ne yapıyoruz? Onlardan kısaca bahsetmek istiyorum size. Ben Caner Ünal. Jeofizik mühendisiyim. Artık birçoğunuz zaten beni tanıyorsunuz. Peki biz ne yapıyoruz burada? Biz YouTube'da insanları eğlendirerek bilgi verme yöntemini seviyoruz.
Farklı yöntemler de düşünmüştük. Hangi konudan gidelim acaba diye. Bunlardan sanat vardı, film sektörü vardı, yani sinema, tiyatro olabilir dedik. Ya dedik acaba futbol mu konuşsak? Sonra dedik ki ya bu işin zaten hepsinin uzmanları var. Bırakalım uzmanları bu işi yapsın. Biz ne yapalım peki? İnsanların merak ettiği olayları insanları anlayacağı bir şekilde sadeleştirelim. Bunları eğlendirici bir seviyeye getirelim ve insanlara anlatalım. Bütün projemiz bunun üzerine yapıldı artık. Fakat bir standartımız var. Bu da nedir? Siyasete girmiyoruz. Birçok siyasi yorumlar görüyorum yorumlarda. Fakat bunlarla ilgili bir değerlendirme maalesef yapmayacağız. Kimsenin kalbinin kırılmasını istemiyoruz sonuçta. Anlatımla ilgili ben eğitimler aldım. Bir fikir nasıl anlatılır karşıya? Kamera karşısında nasıl konuşulur? Şu an mesela çok fazla bir ışığın altındayım ve bu ışıkların altında size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bunlarla ilgili eğitimler de aldım. Yaklaşık olarak 6 ay gibi bir süre, yani yanlış hatırlamıyorsam 6 aydı değil mi? Evet, 6 ay gibi bir süre eğitim aldıktan sonra benim askerlik problemim vardı. Yani askere gidecektim. Bu tarih zaten belliydi. Ve o süreçte ben İzmir'e askerlik yapmaya gittim. Yani askerlikten size bir önceki videoda fotoğraf paylaşmıştım. Yine şu an koymak istiyorum o fotoğrafı. Bu da askerden kalan bana bir anım. Askerliğin bana kattığı şeylerden bir tanesi de sabretmekti. Bu video çekmediğimiz, beklediğimiz süre eğer askerlik yapmış olmasaydım muhtemelen ben sabredemezdim. Yani çok sinirlenirdim. Bir şeyler anlatmak isterdim. Ya duramazdım. Benim yapım da böyle maalesef. Çekimler için de teçhizatlar aldık. Ya bunlar için ne yaptık? Araştırmalara girdik. İşte burada bizim Kural 21 dizi ekibindeki arkadaşlarımız bize çok yardımcı oldular. Hani biz hangi cihazları kullanmalıydık? Neler yapmalıydık? En iyi performansı nasıl alabilirdik? Bununla ilgili çok fazla öneri ve tavsiye aldık. Ve bizim araştırmalarımızla değerlendirdik. Ve sonucunda bir kameraya karar verdik. Seçtiğimiz kamera, siz de sormuştunuz. Birkaç yorumda da gözüme çarpmıştı. Canon EOS M50 kullanıyoruz kamera. Mikrofon olarak Rode mikrofon kullanıyorum. Sesin üzerinde tekrar programda bir oynama yapılıyor. Onun dışında arkamda görmüş olduğunuz perde. Daha önce siyah kullanıyordum. Daha sonra bunu beyaza çevirdik. Aslında tam olarak beyaz da değil. Bu gri'nin bir tonu. Bu arada tabii biz bir de stüdyo hazırladık. Önceki videoda da bahsetmiştim. Stüdyo çekiminden, stüdyo yapımından görüntüler size aktarmıştık. Biz stüdyoda yumurta kapları kullandık. Bunun daha profesyonel olanları vardı. Fakat biz bu yumurta kaplarını çok ucuz bir şeye mal ettik. Yani aşağı yukarı 100-150 lira gibi bir maliyeti oldu bizim için.
Ama diğer türlü yapsaydık aşağı yukarı bir 7-8 bin lira gibi bir maliyeti olacaktı. Seçimimiz bu yüzden yumurta kabuğu oldu. Gayet de aslında iyi bir sonuç verdi. Yani sesin daha tok çıkmasını sağlıyordu. Ve aynı zamanda da yankıyı bir miktarda olsa azaltmıştı. Aynı zamanda izole görevi de görüyor. İçeriden dışarıya ve dışarıdan içeriye ses alma konusunda da kesinlikle etkili. Yapmayı düşünen arkadaşlara da buradan tavsiyede bulunabilirim. Yani çok küçük bir maliyetle bunu yapabilirsiniz. Ya ben profesyonel ekipman kullanmak istemiyorum diyorsanız da bunu cep telefonuyla da yapabilirsiniz. Yani ne yaparsınız? Gün ışığı kullanırsınız özel aydınlatma yerine. Çünkü burası karanlık bir oda. Yani tamamen hiçbir şekilde ışık girmiyor. Tamamen ışıkların aydınlatmasıyla biz video çekiyoruz. Onun dışında softbox'lar aldık. Softbox'larda şöyle kısaca bahsedeyim. 5 duyu var içerisinde. 2 adet softbox kullanıyorum. 1 adet tepe aydınlatma kullanıyorum. Ve bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Bunun için tabii bir bilgisayar da aldım ben. Bilgisayarımızda ekran kartı olarak GTX 1080 kullanıyorum. 16 GB da RAM bulunmakta bilgisayarda. Yani bizim burada hazırladığımız videolar o bilgisayarda hazırlanıyor. Bilgisayarımızın özellikleri de bunlar. Yani şu an bizim için gayet yeterli. Kamera şu an için bize aslında yeterli seviyede. Üzerinde bulunan 15-45 milim orijinal lensini kullanıyoruz. Fakat yeni lens arayışındayız açıkçası. Çok memnun değiliz. Fakat yine de şu an için kesinlikle iş göreceğini düşünüyorum. Farkındaysanız videolarımızın birçoğunda farklı tonlarda görüyorsunuz beni. Bazen böyle sarı biraz daha fazla, bazen gri, bazen mavi. Ya bir arayış içerisindeyiz açıkçası. Bunun da sebebi daha net bir görüntü elde edebilmek. Bununla ilgili de sizler yorum yapıyorsunuz. Sizlerin düşüncesi bizim için daha değerli. Ondan kaynaklı bazı değişiklikler uyguluyoruz. Kelvin değerimizi yükseltiyoruz. Derinliğimizi arttırıp çekiyoruz gibi birçok metrik özellikler kullanıyoruz. Şu anda 4K çekim yapmıyorum. 4K çekim özelliği var. 4K çekim yapabiliyorum fakat şu an benim çekim yaptığım mesela 1080p. 1080p'de çekim yapıyorum. Daha sonrasında ise programda 4K'ya tekrar çevriliyor. Fakat kalitemiz, çekim kalitemiz saniyede 25 kare 1080p. Bunu da söyleyeyim çünkü merak eden arkadaşlar oluyordu. Bu da sizin için bir anekdot olarak kalsın. Peki biz bu videoları hangi programda yapıyoruz? Biz Premiere Pro kullanıyoruz arkadaşlar. Neden Premiere Pro kullandığımıza gelince, birincisi Premiere Pro'yu ben zaten kendim seviyorum. İkincisi ya Premiere Pro'nun aylık ücretleri çok gerçekten düşük fiyatta şu anda. Bütün programları aylık yanlış hatırlamıyorsam 120 TL gibi Bir bedelle kullanıyorduk. Yani bir tek Premiere Pro'nun yanında biz Photoshop kullanıyoruz. After Effects kullanıyoruz. Illustrator kullanıyoruz. Ya bunların hepsini de tek seferde Adobe'dan kullanınca dedik ki o zaman biz neden Premiere Pro kullanmayalım açıkçası. Ve gerçekten de Premiere Pro'dan da çok memnunuz. Bazen hatalar verse de yine de toptan bir şekilde bütün Adobe programlarını kullandığımız için nasıl olsa lisans ücreti ödüyoruz. Hiç problem değil diyerekten biz de Premiere Pro kullanmaya devam ediyoruz. Fotoğraf makinesini ve teçhizatları biz nereden temin ettik sorusunun cevabını ise şöyle kısaca bahsedeyim. Class Photo adında bir firmadan aldık. Araştırmalar yaptık. Hani biz nerelerden alabiliriz? Güvenilir firmalar nelerdir? Satış sonrası destek ve benzeri şeyler neler olabilir diye düşündük. Biz makineyi Class Photo'dan aldık. Keza tripod ve mikrofon Class Photo'dan aldık. Yani tavsiye edebileceğim güzel firmalardan bir tanesi arkadaşlar. Softbox'ı farklı bir firmadan aldım. O firmayı size önermeyeceğim. Kesinlikle. İsmini de telaffuz da etmeyeceğim. Ama kesinlikle softbox için yanlış bir seçim yaptığımızı vurgulamak istiyorum. Orada bir problem yaşadık. İletişim problemi çok üst düzeyde olan bir firmaydı. Perde konusunda ise hiç problem yine yaşamadım. İlk perdeyi Antalya'da bir firmadan almıştım. İsmini hatırlayamadım ama videoda daha sonra açıklamalar kısmına eklerim. Fakat ikinci aldığım perde yine Class Photo'dan almıştım. İkinci perde fon, kağıt fon. İlk perde aldığım yerde kağıt fon yoktu. İkincisi kağıt fon olduğu için onu da Class Photo'dan aldım. Ondan da çok memnunum. Onun dışında merak ettiğiniz şeyler olsa da lütfen yorumlar kısmında belirtin. Onlara da elimden geldiğince açıklamalar yapmaya çalışacağım zaten. Bizim en çok aradığımız, merak ettiğimiz konulardan bir derleme yaptık. Şu an 87 adet belirlenmiş konumuz var. Bu konular elde edilirken sizin yorumlarda yapmış olduğunuz konu önerilerini dikkate alıyoruz. Ekibimiz bunları özenle seçiyor ve hazırlıyor. Aynı zamanda Instagram'dan gelen sorular oluyor. Oradan konu önerileri oluyor. Bunları da değerlendiriyoruz. Eğer sizin de merak ettiğiniz, anlatmamızı istediğiniz konular varsa lütfen yorumlar kısmında veya Instagram'dan direkt mesaj olarak bize yazabilirsiniz. Ve artık ne yapacağız? Artık yapacağımız şey kaldığımız yerden videolarımıza devam etmek. Önemli olarak da şunu eklemek istiyorum. Artık her cuma saat 19'da büyük bir olay olmazsa videolarımızı yayınlayacağız. Yani her cuma saat 19'da.
Cuma günleri dışında video yayınlama konusu söz konusu olabilir. Bunlar nedir? Acil durumlar, önemli durumlar. Bu tarz durumlarda cuma günler dışında kısa, acil, önemli açıklamalar yapılabilecek. Fakat asıl ana videolarımız her cuma saat 19'da karşınızda olacak arkadaşlar. Şimdi karşımızda yeni zorlu süreç korona var. Korona ile ilgili video çekip çekmeme konusunda biraz tereddütteyiz açıkçası. 2 adet video yayınlamıştık. Bu videolarda durumları size anlatmıştık. Hani korona nedir? Wuhan'da, Çin'de yani insanlar ne yapıyor, neler yaşıyor? Bizim de başımıza gelebilir demiştik. Birçok kişi ciddiye almamıştı. Fakat başımıza geldi. Bu konuyla ilgili de gerçekten video çekmemizi istiyorsanız, ya bir de siz anlatın, sizden dinleyelim diyorsanız lütfen bunu yorumlar kısmında belirtin. Sizler için tekrar özel bir video hazırlayalım. Artık dediğimiz gibi her cuma saat 19'da yeni videolarla karşınızdayız. Abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu sayede video geldiğinde hemen sizin bildirim ekranınıza düşer ve müsait zamanda onu böyle aşağıya çekip tıklayıp izleyebilirsiniz. Siz de lütfen düşüncelerinizi yorumlar kısmına eklemeyi unutmayın. Dediğim gibi merak ettiğiniz bir şey olursa benimle ilgili, konuyla ilgili veya herhangi bir şeyle ilgili soru sormaktan lütfen çekinmeyin. Elimden geldiğince size cevaplar vermeye çalışıyorum. Yetişemediğim yerde ekip arkadaşlarımız sizlere cevap veriyor. Lütfen soru sormaktan da asla çekinmeyin. Bir arkadaşımız şunu söylemişti. Ya senin yakında abonen artınca artık bize cevap da vermezsin. Hazır abonen azken birkaç merak ettiğim şey var, soru sorayım demişti. Arkadaşlar bir aksilik olmazsa gerçekten sizlere söz veriyorum. Kesinlikle her mesajınızı cevaplamaya çalışacağım. Fakat her yorumunuzu cevaplayamıyorum. Ama hepsini, gerçekten hepsini tek tek okuduğuma emin olabilirsiniz. Günün belli bir saatini ben yorum okumaya ayırıyorum. Elimden geldiğince de yorumları her zaman okuyacağım. Ama Instagram'dan attığınız mesajlara kesinlikle cevap vermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.